İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Erdoğan ikinci turda 5 adayın da gerisinde kalıyor. Profesör Özer Sencar'ın sahibi olduğu Metropol Araştırma Temmuz ayı araştırmasını tamamladı. 11-16 Temmuz arasında 26 şehirde 2091 yurttaşla yapılan araştırmada Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin yanıt ve sonuçlar Erdoğan açısından felaket senaryosunu andırıyor. Erdoğan 3 muhalif adayla yarıştığı ilk turu birinci olarak tamamlasa da aldığı oy %40'ın altında kalıyor. İkinci turda ise 5 muhalif adayın da gerisinde kalıyor. Bu turda Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Erdoğan'ı 16 puanlık farkla geçiyor. Erdoğan diğer 4 aday karşısında %42.7'yi aşamıyor. Erdoğan birinci turda %40'ın altında. Araştırmada birinci ve ikinci turda olasılıklı senaryolar geliştirildi ve katılımcılara sorular soruldu. Birinci turda Erdoğan'ın karşısında CHP lideri Kılıçdaroğlu, İYİ Parti lideri Meral Akşener ve HDP'nin adayı aynı anda yarışa sokuldu. Tablo şöyle şekillendi. Erdoğan %38.8, Kılıçdaroğlu %22.3, Akşener %18, HDP adayı %10 alıyor. Kararsızlar, protestocular ve cevabım yok diyenlerin toplamı 10.8'de kalıyor. Babacan, ortak bir isimle uzlaşılmazsa altılı masada birden çok adayın yarışa katılabileceğini söylediği için ikinci senaryoda seçenekler arasına alındı. Babacan aday olduğu takdirde %10,5 oy elde ediyor. Bu durumda Erdoğan'ın oyu %38.3'e inerken Kılıçdaroğlu'nun oyu %30.3'e çıkıyor. 5 adaylı senaryo. İkinci turda ise Erdoğan karşısında 5 ihtimalli senaryonun üzerinde duruldu. Erdoğan ve Mansur Yavaş yarışırsa Erdoğan %37.7, Yavaş %53.9 alıyor. Arada 16 puan fark var. %8.4 ise kararsızlar, protestocular ve cevabım yok diyenlerden oluşuyor. Erdoğan ve İmamoğlu yarışırsa Erdoğan %42.3, İmamoğlu %48.6 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %9.1 oluyor. Erdoğan ve Akşener yarışırsa Erdoğan %42.3, Akşener %46.4 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %11.3 oluyor. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu yarışırsa Erdoğan %42.7, Kılıçdaroğlu %45.4 alıyor. Kararsızların ve diğerlerinin toplamı %11.9 oluyor. Kaybederse gider mi? Katılımcılara muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını beğenmezseniz ne yaparsınız diye soruldu. %40'ı kim olursa olsun oy veririm derken %12.9'u sandığa gitmeyeceğini söyledi. %42'si ise Erdoğan'a oy vereceğini belirtti.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vereceğiniz adayı seçerken hangisi sizin için önemlidir sorusu yöneltildi. %36.7'si geçmiş başarılarının, %28.6'sı liderlik özelliğinin, %16.7'si siyasi kimliğinin, %7'si ise dini inanç ve mezhebinin önemli olduğunu vurguladı. Katılımcılara Erdoğan seçimi kaybetse de gitmez görüşüne katılıp katılmadıkları soruldu. %58.8'i katılmadığını, %37.2'si katıldığını ifade etti. 50 yıl önce dağılmış örgütle iltisaklı diye ihraç edildi. Binlerce vatandaş bir yargı kararı olmadan, geçelim kararı, soruşturma dahi açılmadan kanun hükmünde kararname ile kamu görevinden ihraç edildi, ediliyor. O isimlerden birisi de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Tunceli İl Müdürlüğü'nde işçi olarak çalışırken 6 Ocak 2017'de ihraç edilen Selman Toyam. Toyam, Olağanüstü Hal İşlemleri İnceleme Komisyonu'na başvurarak itiraz etti. Komisyon yaklaşık 5,5 yıl sonra 8 Haziran'da yanıt verdi. Tahmin edeceğiniz üzere itiraz reddedildi. Kararda şu gerekçe gösterildi. Başvurucunun kurum dosyasında THKPC terör örgütüyle irtibatlı ve iltisaklı olduğu yönünde yapılan değerlendirmeyle inceleme bölümünde belirtilen diğer tespitler başvurucunun THKPC terör örgütüyle irtibat ve iltisakı ortaya koymaktadır. Mahir Çayan'ın lideri olduğu yasa dışı Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesi 1970 yılında kuruldu. Liderlerinin öldürülmesi ve tutuklanması üzerine örgüt 1972'de dağıldı. 1974'ten itibaren THKPC'nin mirasçısı olduğunu iddia eden örgütler kuruldu fakat 12 Eylül'de tamamı çökertildi. Toyam, örgüt kurulduğunda 11 yaşındaydım. O yaşta insanın örgütle ilişkisi olamaz. THKPC 1972'de yok edildi. Öyle bir örgüt günümüzde yoktur. 50 yıldır böyle bir örgütten söz edemeyiz diyor. Toyam ne geçmişte ne de bugün THKPC ile ilişkili bir yargılanmada sanık olduğunu söylüyor. Hiçbir soruşturma geçirmemiş. Yalnızca 1996'da Özgürlük ve Dayanışma Partisi kurulurken üye olmuş. 36 yıldır kamuda görev yapan, 1992'den beri aynı bakanlıkta çalışan Toyam, tazminatsız şekilde işten çıkarıldığını vurguluyor. Kıdem tazminatı için dava açtığını kaydeden Toyam şunları söylüyor. Muhalif olan ve eleştiren herkes terör örgütleriyle ilişkilendiriliyor. Suçum muhalif olmak, başka suçum yoktur. Avukatı Hüseyin Aygün dava açmaya hazırlanıyor. Aygün, 45 yıl önce sona ermiş bir örgütle iltisak mı olur? Amaç hükümete yakın olmayanların tasfiyesidir diye konuşuyor.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.